Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yalnız pist değişikliği oldu. Bu çim pistler kuma döndü grup yarışı hariç. Ve geçen programda böyle bir program vardı. Sıkıntı oldu benim için. Bulamadık hiçbir şey. Bugün de dikkat ediniz derim. Pist değişikliklerinde yani bazı şeyler olmuyor. Birinci koşuyla başlayalım. Şart 1. Kuma dönen koşuda 10 nolu safkanın iyi koşmasını bekliyorum. Kazanır da gördüm. Erken doğumlu bir safkan. AGF takip ediniz. Bu maidenları, şart 1'leri genelde favori plase biter. Ama bazen de ciddi sürprizleri çıkıyor. O yüzden şart 1 Arap maidenları. Yani bir şey diyemiyorum. 10 nolu safkanın ben de kazanması gerektiği ortaya çıktı sadece. Tek diyemiyorum yalnız. İkinci koşu şart 5, 3 nolu safkan bu gruba kumda geçilmemeli. Varsa tuttuğunuz atlar. 2-5 yarıştan çıktılar. 3 derim ben buraya, kenara çekilirim. Üçüncü koşu handikap 16, handikap 2 gene kuma döndü. 2 yarış kazanmıştı böyle bir durumda. İşte o pist değişikliğinde sürpriz yaparak geldi. Akınay'ı geçmişti. Rövanşa çıkıyorlar. Akınay alır bu kez. 4-2 bekliyorum ben bu koşuyu. Çim atları, diğer kalan atlar. Hani AGF takip edebilirsiniz. İtiraz etmem. Altın Ender. Favori çim olsa önereceğim bu at ama kumda biraz geri planda kalıyor. Dördüncü koşu altılı başlangıcı. Şart 3, 4 yukarı Araplarda. Burada da 3 her daim, 5 sürpriz yapacak gelecek. O da plase durumunda. Bu iki at arasında geçmesini bekliyorum. 3-5, 5-3. Ahmet Çelik lütfeder de biraz çalışırsa her daim üzerinde kazanabilir. Yoksa hemen kardeşi ziyana bedel. Bu atta olmazsa arkadaşlar herhangi bir at gelir. Tarama yapmanızı tavsiye ederim. Ben çok güvenemiyorum AGF'lerine. 2, 1, 6. Artık diğer atlarda da bir şey bulamıyorum. Öyle bir durum var burada. 3-5 kurgularınızda olsun. 3 Ahmet Çelik lütfedecek, biraz çalışacak, at kazanabilir. 5. koşu şart 1, 3, 4 AGF'ler olduğu gibi yazalım. 1, 2, 7'yi de yanına eklemekte fayda var. Hatta yani şu 5, 6, 8, 9 özellikle aprantili maiden çıkıyor arkadaşlar. Diğerleri yarışa gitmiyor. Böyle durumlar olduğu için bu 8-9 gibi atlardan da tercih edebilirsiniz. Aprantili atlardan. Sevmiyorum yani şart bir Araplarını sevmiyorum. Ayarlı koşuyorlar. Çıkmıyorlar.
Yani normalde ne oluyor? Normalde favori plase bitmesi gerekiyor. Dengeli bir grup. AGF'lerde de öyle dağılmış durumda. 6. koşu grup 2. Burada 15 mutlaka kurgularınızda olsun. Wolf, Seyfo, Native Khan ama bu ağır çim pistte de gitmesini bekliyorum. Burası bakın çim koşacak, ağır çim koşacak. Bazı atlar enseye basacaklar, gitmeyecekler, çıkmayacaklar yarıştan altı gibi. Bunlar AGF'lerde olabilir. 10 ve 15. Atları sakatlamamak için. Ve şart grup 2 olunca sürpriz dediğimiz %1'lik bir atın gelme olasılığı yükselir. Öyle bir durumda da 12'yi gördüm. Dikkat edin diyeceğim sadece 12'ye. Ne bileyim 9 resne, hani tarayacaksanız eğer bu tip atlardan işaretleyebilirsiniz. Ona da çok fazla güvenemiyorum. İyi koşmasını beklediğim safkan 15, AGF'dir 10. Grup 2'lerde plase gelir, sürpriz gelir bakın. O yüzden 12 gibi tablodan çıkan 9 gibi atlara dikkat ederek böyle ters bir atla bekleyebilirsiniz bu grupta. Kim kazanır derseniz ben 15 Selim Kayalı Wolf Seyfo kazanır diyeceğim buraya. 7. koşu kısa vade 8. 2 safkan birin kazanması bence normal sonuç ki kazanmalı. Eksik koşarsa gene kum piste döndüğü için Martina diyeceğim. Martina da çim atı görünüyor yani. Ahmet Çelik de olsa üzerinde. Birin kum yarışları var, yeterli bu gruba. Diğer atlar da çim ağırlıklı. O yüzden birin kazanmasını bekliyorum. Tek olacaksa bir derim. 8. koşu. Handikap 17, handikap 1. Kuma dönen bu yarışta gene de 7 nolu safkan. Şartın en ideal safkanın durumunda ve günün teklerinden biri kazanmasını bekliyorum. Kalan atlar bakıyorum hep çim, yani kumda bir şey yapmamışlar. Bazıları koşmamış, ne çıkaracaklar belli değil. Belirli olan ata gittim. 7 nolu safkana, şarta uyan safkana. Ya 7 tek olur ya çok at olur burası da. Ayırmak zor olur artık. 9. ve son koşusu şart 3 dişi yamak 2. Burada 2 at. Özellikle 1'e dikkat edin arkadaşlar. 1 8 8 1 kurgularınızda olsun. Bir sürpriz yapar gelir bakın. 5'e de çok güven vermiyor. Güvenmeyin diyeceğim 5. 5 yazarsanız 3 de yazın. Varsa diğer atlardan gördüğünüz tuttuğunuz her zaman için.
Yamak yarışı, sürprizler çok çıkıyor yamak yarışlarında. İnanılmaz sürpriz çıkartıyorlar. Beceriyorlar yamaklar. Yani göremedim başka, hani aşağıdaki atlar 2, 4, 7, 6. Bunlarda bir şey göremedim. Ankara bu kadar arkadaşlar. Hani pist değişince benim her şey değişiyor zaten. O yüzden sevmiyorum böyle bu tip programları. Yine bütçenize dikkat edin diyorum her zaman için. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.